Evet. Oo Cihangir yavaş yavaş yavaş. Cihangir yavaş. O talan edecek şimdi Cihangir burayı ya. Ay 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 ay. Cihangir şurada kimse yok. Keşke oraya gitseydin Cihangir. Şurada kimse yok. Şuraya gitseydin keşke. Hop hop. Hop hop. Cihangir uçuyor. Evet. Cihangir uçuyor. Zıplamadı Cihangir. Hop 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 hop. abi şaşırdı ya. Baksana şaşırdı. Bu nasıl zıplıyor diyor ya. Cihangir. Bu ne zıplıyor diyor. <laughs> cihangil, ne oldu sana? gel Ay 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 cihangil. Enerji, enerji tavan, enerji. Ay nasıl geliyor ya Rabbi, Nasıl ses geliyor. Cihangil, hop, hop hop Ay ay düştük Cihangi. <laughs> düştük gel başka şeyleri de binelim gel. Gel başka şeyleri de binelim hadi gel. Ay. Cihangir nasıl yapıyorsun öyle ya? Ay, ay. Bravo sana, bravo. Oo Cihangir var ya hayretlikle izliyorlar seni. Hayretlikle, hayret ediyorlar sana Cihangir. Bu nasıl zıplıyor böyle diyorlar. Hiçbir yere acımıyor mu diyorlar. Maşallah, subhanallah ya. Baksana bir oradan oraya kuş gibi aynı. Oradan oraya, oradan oraya aynı kuş ya. Ay ay Cihangir. Ay çakıldık vallahi duvara çakıldık. Bir, iki, üç. Hop. Oh. Bir, iki, üç. Ay, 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 ne ses var böyle. Ay Cihangir gel başka şeyler Bir sürü şey var. Hadi bakalım. Tek burada kalma. Gel. Ay, ay, ay. Ay, Oo, O nasıl bir hareket ya? İnanmıyorum sana Cihangir. O nasıl? Oo. çocuk ya. Aa, aa, Hop. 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 Oo. Efsanesin bebeğim. Benim bebeğim. Benim biraz bunlara binelim. Gel bak. Bunlara binelim. Ay gel şunlara binelim biraz. Dönüyorlar. Ay Cihan dönüyorlar. Gel biraz bunlara binelim. Yok bunu çok sevdik. Evet Cihan buna bayıldı. Ay biraz kibar zıplı oğlum. Kibar bak çocuk ne kadar kibar zıplıyor. Oğlum, bizimki kıracak gibi zıplıyor ya. Bizimki kıracak gibi zıplıyor. Bak ta, abine ne kadar kibar zıplıyor ya. Ay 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 ay. zıplıyoruz çocuklar. Hep beraber. Haydi bakalım hep beraber. Ay. Hep beraber. Çakışmayın sakın. Ay düştü. Çakışmayın sakın. Ay. ay hep beraber spor yapıyoruz. Ah sabah sporundayız. Cihangir sabah sporunda. Ay herkesi kendine benzetti vallahi bu Cihangir ya. Ay herkesi kendine benzetti. Zıplıyoruz evet. Zıplayın bakalım çok güzel. Evet merdiven varken şuradan iniyor. Ay ay. Cihangir. Hadi bin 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 bin. bin. Ay Cihangir bin. Aferin sana. Harikasın Cihangir evet. Hadi bakalım bin. Hadi bin döndürsünler seni. Hadi döndürün bakalım. Bir, iki, üç dönün. Hadi dönün dönün. Dönüyoruz. Ay ay koşuyor gene koşuyor. Ay zıplamaya koşuyor gene. Ay zıplamaya. Oğlum zıp. Zıplamay. Şunlara binelim gel bir sürü şeyler var burada bak. Bir sürü şeyler var gel. Oy fenaydı bu bak. Gel bir sürü takılı kaldım. Bozuk plak gibi takılı kaldım burada Cihangir. Bozuk plak gibi ya. Ay, Allah'ım ya Rabbim. Ay Cihangir. Cihangir kaldın orada. Cihangir, Cihangir. Hadi gel şunlara gidelim gel. Aa prensese binelim gel. Hadi prensesi kurtarmaya git gel. Prensesi kurtarmaya gidelim gel. Ay atlara bak, ay legolara bak, atlara bak. Ay bir sürü oyuncaklar var burada. Ay bir sürü oyuncaklar. Bir sürü. Burada bir sürü oyuncaklar. Ay, her yeri dağıtmışlar. Her yeri dağıtmışlar burada. Ah kuma uzu, her yeri. Ah Cihan git gel. Gel prensi kurtarmaya gidelim. Gel bak tamir yapalım gel. Tamir. Hadi tamirci. Tamirlerim var. Evet bak ayıcıklar var bir sürü orada da. Cihangir. Gel Cihangir Fransız kurtaralım. Gel boşaldı gel koş. Şunu şunu koş. Koş Cihangir. Cihangir koş. Koş al al sen öbürünü al yürü. Evet hadi. Evet koş. Hadi bakalım prensesi kurtarmaya gidiyoruz. Evet. Hadi Cihangir prensesi kurtarmaya git. Ay abi senden önce gitti. Koş koş. Kartların düştü. Kartların düştü hadi. Prensesi kurtarıyoruz. Oo kurtarmaya gidiyor Cihangir. Evet kurtardın mı? Kurtardın mı prensesi? Yani paras kurtardın mı? Koş! <laughs> <Uuu>, Elmalı. <laughs> Gel Lego yapalım. Bak üstü sizin. Ata At Gel. Gel Cihan gir. Top havuzuna gidelim. Gel top havuzuna. Koş top havuzuna koş. Ha? Sallıyorum hadi. Çantana koyuyorum. Tamam döndü döndürüyorum şimdi. Döndürüyorum. Bir, iki, Yerde sürünüyor oğlum. Öyle sürünme yerde. Allah'ım bu çocuk bir tuhaf biniyor ya. Ya Hadi havuza. Ay ay koş. Ay nereye gidiyoruz? Merdivenlerden çık. Ay havuza gireceğiz. Çık merdivenlerden. Evet. ha. Beni de götürüyor bu çocuk. Ay ben de mi havuza? Ay Cihan git. Ben binemem ki. Ben çocuk muyum Cihan git. Ben çocuk muyum? Ben... Ay git git ben geliyorum. Ben geliyorum dur. Ay geleyim mi? Cihangir. Al sana Cihangir. Al. Nereye gidelim? Bekle. Ay kaldım ben burada topların içinde Cihangir. Ay ben topların içinde kaldım. Gel beni kurtar. Gelemem ki gelemiyorum. kalk O neydi ya öyle niye ter niye ters döndün? Siz ne yapıyorsunuz burada çocuklar? Taklanmaç mı? Ay burada birileri saklanıyor. Söyleyeyim mi size? Ay Cihangir öyle yürünmez. Ay düşeceksin. Cihangir öyle yürüme düşecek. Aa o nasıl kayış Cihangir ya. Ters ters kayıyorsun Cihangir. Al sana Cihangir. Al sana Cihangir. Al sana Cihangir. Al sana. Al. Öyle kayınmaz. Al sana. Cihangir bakalım. Al. Sana top atıyorum. Al sana. Al sana. Yaramaz seni ya. Sen ne yaramazsın öyle? Al. Al. Yaramaz seni. Ulan düz kay. Lan niye ters kayıyorsun? Oğlum buradan düz kayılır. Düz kaysana. Niye? Düz kay. Düz. Ay oğlum nasıl yürüyorsun orada ya? yaramaz gel buraya gel buraya seni gidi yaramaz seni ya ay bu nasıl çıkıyor buradan bunlar Cihangir nasıl çıkıyorsun öyle ya resmen zorlu parkurda bu Cihangir ya resmen zorlu parkurdasın Cihangir bak bak nasıl kayıyor Oo, al sana yakaladım seni al al gel buraya gel buraya kaçma